Baskın daha üstüne yok.
Tamam. Tamam. Ben de bunu burada...
Hakikaten girer alırlar insan.
Ha, tamam. Ha bir dakika. Bir dakika lafımı kes.
Yani şaka maka zannetmezler ha.
Tamam. Ben lafımı kestim, ben de sana şu.
Ha.
Kardeşim benim kadınlarla işim yok. Olamazdı.
Aynı bu yalı restoran var İzmir'de, yalı restoran varmış denizin üstünde.
Bir Cihangir abi başka bir konuyu konuşuyor.
Evet.
Kordonda İzmir. Aynı öyle bir yer. Hemen yazar kasadan alıyorsun parayı. Anlıyor musun? Hemen Luna Parklara, Luna Parkların fiş fatura parasına, tapusuna veriyorsun.
E.
Direkt alıyorsun koyuyorsun cebine.
Tüh.
Billahi şimdi paşalar bilse 10 günde köşeyi döner ha.
Bir saniye arıyorum.
Benden başka Allah biliyor vallahi.
Tüh. Tövbe estağfurullah tövbe yarabbim.
Yo ben
Tövbe yarabbim tövbe. Haşa, haşa huzurdan. Tövbe yarabbim tövbe.
dedim paraya ihtiyacımız olur, biz alırız ha, satın alırız çünkü abi köşeleri dön, filo milo kururuz tırların bu soğuk hava depolarına tırlarla et şey gönderiyor, balık
Ha, haşa haşa huzurdan tövbe yarabbim tövbe. Haşa huzurdan tövbe yarabbim tövbe.
çorba fabrikalarına balıkla.
Tövbe estağfurullah tövbe.